Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Hepinize selamlar kıymetli takipçilerim. Merve ve Kardeşlerin Hayatı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Welcome to my channel. Ee, bugün sizlerle birlikte çok merak ettiğiniz annem, anneannem ve dedemin fotoğraflarına bakacağız ve sizlere onları tanıtacağım. Fatma Deren'le birlikte. Ee, hiç uzatmadan direkt konuya <laughs> girelim, başlayalım kıymetli takipçilerim. Ee, öncelikle ben dedemden başlamak istiyorum. Ee, bu benim dedem e, Alaaddin Uysal. Ee, annemin dedesi, kıymetli takipçi, pardon <laughs> annemin babası. Benim dedem olduğu için sürekli bir dil sürtüşmesi oluyor kıymetli takipçilerim. Ee, ben dedemi çok severim. Gerçekten e, vefat ettiğinde hepimiz yıkılmıştık. Annem çok üzülmüştü. Ee, çok zor günlerdi bizim için. Ee, hem ailevi sıkıntılarımız oldu. Ee, hem de dedemin ölümü hepimizi derinden sarsmıştı. Ee, daha sonra, onları daha sonra açacağız. Daha sonra kıymetli takipçilerim, iki ay sonra e, anneannem vefat etti. Getir Deren, ona da bakalım. Buradan anneannemi bulayım sizlere kıymetli takipçilerim. Deren, sen anneanneni buldun mu? Büyük anneni. Ben size dedemi daha yakından göstereyim.
Basatayım mı? Basatayım mı?
Böyle. Bu gençliği kıymetli takipçilerim.
Basatayım mı? Basatayım mı?
Ee, bu gençliği buraya koyalım. Gençliği bu dedemin. Bu odasında asılı duruyordu.
Bir
Ben onu aldım, eve getirdim. Bu da benim e, babamın babası.
Buyum, buyum, buyum.
Bahattin dedem.
Nerede, nerede, nerede?
Yani Salim dedem. Kıymetli takipçilerim.
Nerede?
Ee, Salim dedem vefat ettiğinde ben çok küçüktüm. Ee, bir oruç ayıydı.
Nerede, nerede, nerede?
Ee, annem de niyetliydi. Ee, orada herkes orucunu bozmuştu ama annem bozmamıştı.
Merhaba mı?
Ee, gerçekten o kadar çok sıcak vardı. Ee, büyük babalarımı çok seviyorum her zaman. Ee, mesela Salim dedem her gittiğimde bana, sen bak hadi.
Ne hangisi? Babam mı?
Her gittiğimde e, mesela o günün değerinde yirmi elli lira verirdi.
Babam mı?
Mesela bundan on yıl önce yirmi lira çok değerli bir paraydı kıymetli takipçilerim. on on beş yıl önce. Ee, ben ya yedi yaşındaydım ya da on yaşındaydım dedem vefat ettiğinde.
Bakayım mı? Baba, baba nerede anneannem?
Ee, mezarı burada kıymetli takipçilerim.
Annem.
Ee, her zaman giderim, okurum. Ee, gerçekten çok severdi. Ee, mekanları cennet olsun inşallah. Onu da buraya koyalım.
Getir bakalım.
Bulamadım.
Şimdi size anneannemi bulacağım.
Ben bulayım.
Deren bulamadın mı?
Ben bulayım.
Tamam, bulacağım şimdi. O kadar çok fotoğraf var ki kıymetli takipçilerim. Ee, o zamanlar nasıl çektirdiler bu fotoğrafları diye sorarsanız, e, babam yurt dışından e, fotoğraf makinesi getirmiş kıymetli takipçilerim. O zamanlarda e, köylerde böyle şeyler olmazmış.
Evet, bu kim?
Bütün anılarımızı biriktirmiş. Bu da bizim evimizin fotoğrafı. İlk yapıldığında kıymetli takipçilerim. Buradaki de annem.
Hı.
Çok gençmiş gerçekten.
Hı.
E, bu da annem ve babamın e, evlilik fotoğrafı. Bunu da göstereyim sizlere. Annem bu kıymetli takipçilerim.
Hı.
Köyler güzeli anam.
Hı. Hı.
Yani köylerin yarısıydı gerçekten.
Hı.
Dedem de öyle. Köyün yarısını giderdi yani benim annem. Hasbelkader arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Hı.
İşte ölüm hepimizin başına. Böyle göstereyim sizlere. Annem bu. Babam da bu. Kıymetli takipçilerim. Tripodla çekiyorum. Ee, o yüzden e, fotoğraflar geldikçe tanıtıyorum sizlere.
Hı.
Ee, bu benim Hatice halam kıymetli takipçilerim. Ee, Hatice halama da çok selam yolluyorum buradan.
Yolo.
Ee, o benim babamın kardeşi. Aksaray'da halam. Getir bakayım.
Ya bu kim?
Ee, bu babamla ben. Böyle göstereyim sizlere. Benle Fatma Deren'in bebekliği çok benziyor. Tripodun ışığını yaktım. O yüzden e, yakınlaşmak durumunda kalıyorum her zaman. Arkadaşlar, e, bu annem, annemin küçüklüğü, bu Kadir dayım, bu da Duran dayım. E, Duran dayım, kıymetli takipçilerim, e, engelliydi. E, bizim köyde ağraz derler, konuşma engelliymiş. E, annemin anlattığına göre.
Evet.
E, Duran dayımın mezarı, dedemin mezarı, anneannemin mezarı, dibinde de e, annemin mezarı var. Birbirlerini çok severlermiş kıymetli takipçilerim. Ee, annem de yad etti, beni dedenizin yanına gömün diye. Dedemin yanında da yer olmadığı için e, mecbur anneannemin yanına gömdürdük. Yapacak bir şey yok kıymetli takipçilerim.
Anne. Bu kim?
Annem.
Anneannemi bulamadım.
Ben buyum, getir bakayım.
Hep dağıtmış çünkü derin bunları. Uzun zamandır bakmıyordum ben de kıymetli takipçilerim, e, fotoğraflara.
Mama buyum.
Hem sizlere bir içerik olsun, e, hem de hep beraber bakalım. Siz de çok merak ediyorsunuz annemi.
Hey. Baba bakayım. Baba bakayım.
Baba.
Babam.
Hadi git göster. Kameranın karşısına. Ya bulamadım şeyi. Anneannemi bulamadım.
Annem.
Belki buralarda vardır.
Bakayım.
O da Hayriye yenge.
Neden çıktı bu ya?
Bilmiyorum, koy şuraya. Onu gösterme, onların izni almadım. Göstermiyorum.
Pış. Pış. Bu ne?
Allah Allah, şaka gibi arkadaşlar, bulamadım şu an. Ee,
Çok güzel harika.
bulacağım da bulamadım anneannemi. Şaka gibi yani. Dedim ya, ben de e, bayağıdır bakmıyordum fotoğraflara.
Babam bu. Yine babam.
E, o yüzden olabilir büyük ihtimalle, çünkü bulamadım.
Yine babam çok güzel.
Vardı beraber fotoğrafları. Bu da annemle ben. Bunu ayıralım. Bunları ayırayım şuraya. Bu da e, babaannem kıymetli takipçilerim. O da vefat etti. Bu da Vayda halam. E, annemin düğününde oynuyorlar.
Bakayım. Bakayım.
Kıymetli takipçilerim. Bu şekilde. Heh, buldum anneannemi de. Anneannem de bu kıymetli takipçilerim. E, Fatma ismi. Fadimana.
Bakayım.
Fatma Deren'in ismi. Bu da annem. Bugün de e, sizlerle beraber hem bir anılarımızı yad edelim. E, hem de ben de uzun zamandır bakmıyordum fotoğraflara. Sizlerle beraber bakayım dedim. Hem de sizlere de bir içerik olsun, video olsun istedim. E, her gün video çekmeye çalışıyorum kıymetli takipçilerim. Gerçekten e, bir emek sarf ediyorum ama e, videonun sonuna kadar izlemenizi istiyorum. E, ben böyle e, sıkan birisi de değilim. Hani muhabbetim sarar her zaman, öyle düşünüyorum. E, yani <clears throat> izlenmeye değer e, şeylerim var. E, ne diyeyim? <laughs> Videolarım var. E, ama yani izlenmiyor.
Mama.
Bu aralar bir duruldum.
İş bunda.
Hayırlısı kıymetli takipçilerim, her zaman da e, şey yapacağız diye bir şey yok.
Şimdi kim? Ben bakayım.
Bilmiyorum Tara. Her zaman da yüksekte dorukta olacağız diye bir şey yok.
Bakayım.
Ee, inşallah yükseliriz. Ee, daha fazla. Çünkü ihtiyacım var kıymetli takipçilerim. Ee, artık e, kendi ayaklarımın üzerinde durmaya karar verdim.
Bu kim?
Ee, zaten bu YouTube'u açtım. Şükürler olsun. Yani hepinize destek oldunuz. Kendi ayaklarımın üzerinde yani e, durmaya da kararlıyım. Sizler beni cesaretlendirdiniz.
Baba.
Allah razı olsun. Bu da dedem ve annem tekrar kıymetli takipçilerim.
Baba bu ne?
Annem elini öpüyor gelin çıkarken. Dedem bir ayrı yani benim için. Gerçekten öyle. Onun vefatı da beni çok üzmüştü. O da akciğer kanserinden vefat etti kıymetli takipçilerim. Ee, hastaneye gitti geldi, üç gün sonra vefat etti. Gerçekten e, zor bir durumdu bizim için. Resmen yani böyle kimsesiz hissettik. Ee, anneannem öldü. Anneannem öldükten sonra annem öldü. Yani iyice kimsesiz kaldık kıymetli takipçilerim. Gerçekten yorucu ve üzücü bir durum. Ee, bana e, annem vefat ettikten sonra çok şey söyleyen insanlar oldu. Yorum yapan insanlar oldu. Ee, her şeyi söyleyen insan oldu. Ama e, kişi kendinden bilirmiş işi. Ben hiçbir şey söylemiyorum. Ee, ama ben sadece şunu söylüyorum. Ee, benim gibi kalsınlar beni kınayan insanlar. Benim gibi kalsınlar. Ee, benim huzurumu, mutluluğumu bozan insanlar. Olmasın ya. Olmasın. Olmasın. Ya ben de öyle diyorum. Benim şu gözümden akan bir yaş. Yani olmasın ya. Olmasın diyorum. Yani ne bu ya? Ben daha on sekiz yaşında bir genç kızım ya. Siz hiç mi utanmıyorsunuz benimle yarışmaya ya? Hiç mi sıkılmıyorsunuz ya? Ya ağlaya ağlaya gözümde yaş kalmadı ya. Siz nasıl bir insansınız ya? Ben şurada iki tane çocuk için yani kendimi paralıyorum ya. Ben bekar bir kızım ya. Tamam, bu ayıp değil. Ama e, doğru da karşılanmıyor benim YouTube çekmem.
Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Kıymetli takipçilerim.
Anne.
Ama e, dediğim gibi kimseyi de e, alakadar etmez.
Bu kim diyorum, bu kim? Annem. Baba bu da.
Benim kendi iradem olduktan sonra, sizler de benim arkamda olduktan sonra inanın hiç kimseyi alakadar etmez bu.
Ama dediğim gibi e, dokunan insanlar var. Hani bayağı dokunuyoruz hem de. Hiçbir şey söylemiyorum. Bu saatten sonra da e, her şey daha farklı olacak. İnanın daha farklı olacak. E, bu son tolerans artık Demirciköy'e. Yani cidden artık e, hani son raddeye geldim artık.
Dans. Dans.
Gerçekten son raddeye geldim. E, cidden yani hiç hiçbir şey artık um, kafama takmayacağım bu saatten sonra. Ya eskiden çok takıyordum, çok ağlıyordum. Ee, ağlamak da ayıp değil bu arada. Ee, benim ağladığımdan ahtalanlar varmış. Ağlaya ağlamak da ayıp değil. Ağlamak da Allah'ın bir lütfu. Ağlamak da ayıp değil. Ee, bir insanı çıldırtana kadar, çıldırtana kadar böyle üstüne geliyorsunuz. Ben bir şey yapmıyorum. Çıldırtana kadar benim üstüme geliyorsunuz. Sonra da bu, bu deli ya, bu deli, bu deli falan yapıyorlar bana. Arkadaşlar bu deli, bu deli falan. E benim ne deliliğim olacak ya? Ben deli olsam bir buçuk yıl bu çocukları beklemem zaten. Çıkarım ya bir koca alırım kendime ya da giderim okulumu okurdum ben zaten. Ben kazanmıştım zaten. Ben gider okulumu okurdum. Heh, ben gider okulumu okurdum. Yani ben niye? Ben geleceğimi yaktım ya. Ben bu iki çocuk için geleceğimi yaktım. Siz kimsiniz de benim hayatıma e, yorum yapıyorsunuz? Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Ben kendi hayatımı ellerimle yaktım iki kardeşim için. Niye? Annem için, babam için. Yalnız kalmasın, bu yükü kendisi taşıyamaz diye. Siz e, işin, evin ya da başka bir şeyin içini dışını bilmeden yorum yapamazsınız. Böyle bir şey yok. Ne bu ya? Ne bu ya? Ya hiçbir şey söylemiyorum arkadaşlar. Dillendirmiyorum da ama gerçekten ya, gerçekten. Deren bu tarafa gel kızım. Bu taraftan göster anne. Bu taraftan göster. Bak şöyle yap. Hadi bu taraftan göster. Gerçekten arkadaşlar yani e, mesela ben ağladığım zaman Deren de ağlıyor sürekli. Yani sürekli ağlıyor. E, hani o çocuğun ağlamasına ben dayanamıyorum artık.
Anne, anne.
Deren bir dur.
Bilmiyorum.
Dur. Ya arkadaşlar ben zaten benim annem vefat etti.
Anne ben de açayım.
Ben zaten e, herkesin psikolojisi bozuluyor ya. Ya deli ne demek ya? Siz nasıl bir insansınız ya? Ya siz beni çekememezlikten ne yapacak, ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz ya. Siz hiç mi utanmıyorsunuz ya bu lafı derken hiç mi sıkılmıyorsunuz? Ben hiçbir şey demiyorum. Ben zaten e, bu işleri döndüren, beceren birisi de değilim. Hiçbir zaman bu saatten sonra da hiç kimseye tolerans göstermeyeceğim kıymetli takipçilerim.
Benim yanımda olan dostlarımla, insanlarla devam edeceğim bu saatten sonra. Kimin dost, kimin düşman olduğu da zaten belli. Ee, siz bana yani kol kanat gerdiniz bir şemsiye gibi. Anne oldunuz. Yani annemin yerini doldurmasanız da yani e, bana annelik yaptınız. Söylediğiniz yorumlarla, e, destek yorumlarıyla, uyarılarınızla.
Taş.
Hepinizden Allah razı olsun. E, ama gerçekten e, bazen de zoruma giden şeyler oluyor kıymetli takipçilerim. E, mesela biz bu kamera karşısına geçiyoruz. Her zaman mutlu olamayız. Yani mutlu olmasak bile ben zaten yansıtmamaya çalışıyorum. E, yansıtmayacağım da bu saatten sonra. E, ama dediğim gibi ulaşacak hani e, söyleyecek bir yerim olmadığı için hani ve sizleri de e, kendim gibi hani kendimle beni anladığınızı bildiğim için e, bu sözleri izah ediyorum burada. Hepinizden de e, teker teker özür diliyorum. E, çünkü gerçekten burama kadar geldi artık. Burama kadar geldi yani. Beni sinir hastası ettiler. Beni sinir hastası ettiler. Ya ben on dokuz yaşındayım arkadaşlar. Ben ben daha gençliğimin baharındayım. Beni sinir hastası ettiler. Beni sinir hastası edecekler ya. Beni sinir hastası edecekler artık. Yani o kadar çok doldum ki ya kafam dağılsın, bir şeyler yapayım. Bu çocukların eline bir şeyler olsun. Gelecekleri garantide olsun diye şu YouTube'u açtım. Yani yemediğim linç kalmadı. Yapılmalık laf kalmadı, söz kalmadı. Bir burası kalmıştı yapmadıkları, kokutmadıkları. Ya bu nasıl bir izah kelimesi ya? Bu nasıl kendini ifade etme kelimesi? Ya yeter artık ya, yeter ya, yeter ya. Bu son olsun ya, yeter artık ya, yeter. Yeter. Ne bu? Bu da annem kıymetli takipçilerim. Böyle. Ya benim annem olsa siz zaten bu lafları edemezdiniz.
Da annem.
Çünkü şimşek gibi çakardı, yağmur gibi de yağardı. Benim annem olsa siz zaten bu lafları bana edemezdiniz.
Da annem.
Duydunuz mu? Edemezdiniz. Benim annemin vefat etmesinden gurur duyan insanlar var arkadaşlar. Gurur duyan insanlar var ya. Gurur duyan insanlar var arkadaşlar ya. Benim annem ölmüş ya. Siz nasıl insanlarsınız ya? Neyinden gurur duyuyorsunuz siz ya? Hiç mi utanmanız yok ya? Üç tane çocuk kaldı burada ya. Hiç mi utanmanız yok sizin ya? Hiç mi sıkılmanız yok sizin ya?
Ya bir de demiyorlar ya Merve iyi kötü baktı kardeşlerine, başlarında durdu. Ya arkadaşlar ben annem vefat ettiğinde yemek pişirmeyi bile bilmiyordum ya.
Bu, bu, bunun adı neydi?
Ben ev temizlerdim, bulaşık yıkardım, ahır görürdüm, okuluma giderdim arkadaşlar.
Bebekmiş.
Benim görevim buydu ya. Annem de bahçeyi temizler, yemeğini yapardı, bir de inek sağardı kıymetli takipçilerim ya. Zoruma gidiyor ya, şuradan geçmiyor ya kelimelerim. Boğazım düğümleniyor ya. Siz hiç mi utanmıyorsunuz ya beni şu kamera karşısında ağlatmaya ya? Kırgınım ya, herkese kırgınım, üzgünüm ya. Yeter artık ya. Ya bıktım ya artık, bu ne ya? Yine de şükürler olsun ama ben halime şükrediyorum her zaman. Benden yani daha kötü durumda olan insanlar var ama ya ben kaldıramıyorum arkadaşlar. Gerçekten bu linçi artık kaldıramıyorum. Tamam bir platforma girdim. Ama gerçekten konu YouTube değil. Yani gerçekten konu YouTube değil. Ya bu ne ya? Artık ben izah edemiyorum kendimi. İzah edemiyorum ya. Ben ne yapacağımı artık şaştım ya. Ya okul okusam okuyamıyorum. Evlenmek de istemiyorum arkadaşlar. Yani ben e, iki gün sonra birisiyle evleneceğim. Yani ben ne yapayım arkadaşlar? Bir de oranın ateşiyle de yanıp tutuşacağım. Ya geçineceğim ya geçinemeyeceğim. Benim güvendiğim hiçbirisi, hiç kimse yok arkadaşlar. Ben bu dünyada hiç kimseye güvenmiyorum. Hiç kimseye. Ben kimin dost kimin düşman olduğunu ben zaten biliyorum. Zaten biliyorum ben. Zaten biliyorum ben. Ama ayıp ya, hiç mi utanmıyorsunuz ya? Bakın sözüm meclisten dışarı, asla takipçilerime lafım yok. Asla abonelerime lafım yok. Ama beni böyle kıran insanlar, ben asla da hakkımı helal etmiyorum kimseye. Etmiyorum. Ben on dokuz yaşında saçıma beyazlar düştü ya. Benim, benim saçıma ak düştü ya. Ben özel hayatımı buraya taşıyacak bir insan değilim ya. Ama arkadaşlar yani cidden artık burama kadar geldi ya. Ben bu kanal açalı üç hafta oldu. Hani üç hafta oldu. Yani ben asla söylemiyorum zaten ya. Yapılan linçleri, yenilen linçleri. Ya tamam hadi bana yapıyorsunuz ya. Bana yapıyorsunuz linç. Beni ediyorsunuz linç, tamam. Ya Elmas Medine'yle Fatma Diren'le niye katıyorsunuz ya? O çocukların ne günahı var, ne suçu var arkadaşlar? Ne, ne suçu var bu çocukların ya? Ya bu çocukların ne suçu var da linçliyorsunuz? Ya ben bu çocuğa rapor almak istiyorum da bu çocuğun bir geleceği olsun diye. Ya siz herhalde beni ne bileyim ya. Ne ima ediyorsunuz onu da anlayamıyorum ya. Siz nasıl bir insansınız ya? Arkadaşlar gerçekten Böyle bilmiyorum. Kimseye de anlatamıyorum. Bir de anlatsan otuz laf olur. O yüzden sizlere kamera karşısında kendimi hiç bozmadan içimde ne varsa anlattım. Gerçekten e, ben de iletişim numaraları veya bir şeyler olmadığı için ve e, sizleri kendime yakın bulduğum için e, bu kamerayı açtım bugün. Hem sizlere annemi gösterdim e, hem de sohbet ettik beraber. Kırgınlıklarımı dile getirdim.
Ben düşünüyorum.
Ee, kusura bakmayın. Gerçekten tekrar hepinize teker teker özür diliyorum. Ee, ama arkadaşlar yani siz benim büyüğümsünüz. Mesela beni izleyen takipçilerim. Benim büyüğümsünüz. Ee, benim her zaman size saygım sonsuz. Ee, ben dedikodu yapan bir insan da değilim. Ben zaten burada dedikodu yapmıyorum. Ee, ben kimsenin başına bir şey kalkmam. Arkadaşlar niye kalkmam? Herkes önce kendi eteğinin altındaki taşa baksın. Sonra işte onun bunun açığını yüzüne söylesin. Böyle insanlardan da ben nefret ederim. Ama biz üç tane öksüzüz. Ya öksüz, bizim annemiz yok. Ben bu çocuklara anne oldum ya. Ben evlenmeden dul kaldım ya. Ben bu çocuklara anne oldum, anne. Anne demek ne demek siz biliyor musunuz ya? Siz çocuklarınıza annelik bile etmemişsiniz. Burada bana diyorsunuz ki yapamıyor, bakamıyor kardeşim. Bakıyor. Bakıyorum ya. Bir köy biliyor ya bakmıyorsam arkadaşlar. Bir köy biliyor ya benim baktığım bu çocuklara. Arkadaşlar e, gerçekten e, hem sizlerle dertleştim e, hem de e, içimi boşalttım biraz. Hepinizden teker teker özür diliyorum ama e, bu aralar çok iyi değilim. E, desteğe ihtiyacım var kıymetli takipçilerim. E, asla maddi değil, manevi olarak bir desteğe ihtiyacım var. Gerçekten o kadar çok moralim bozuk ve kendimi o kadar çok yalnız hissediyorum ki sizlere anlatamıyorum, izah edemiyorum. Ee, hiçbir şey de diyemiyorum kimseye. Ama e, burası benim babamın evi. Ben burada istediğim kadar da kalabilirim. Bu da kimseye alakadar etmiyor. Videomuzun da sonuna geldik. Ee, tekrardan hepinizden özür diliyorum. İçimi boşalttım. Anlatacak kimsem yoktu kıymetli takipçilerim. Ee, sizlere anlatmak istedim. Ee, gerçekten ee, yani yok. İzah edemiyorum. Şuramda bir düğüm. Kırgınlıklarım çok. Üzüntüm çok. Ben zaten kanadı kırık bir insanım. Ben burada duruyorsam e, kuşun dalda durduğu bir hani birisi gibi duruyorum. Yani ben geldim. Ne bileyim yani. Bura benim doğup büyüdüğüm yer.
Yani bilmiyorum arkadaşlar, gerçekten. Moralim çok bozuk. Ee, bunu da size izah edemiyorum. Özel hayatımda buraya asla taşımak istemem hiçbir zaman. Taşımıyorum da ama gerçekten artık e, zoruma giden şeyler olduğu için e, burada bazı şeyleri dile getirdim. Tekrardan hepinizden e, özür diliyorum. Kusura bakmayın. Hoşça kalın.